Herkese iyi günler, herkese iyi günler arkadaşlar. Akümüz marşı basmayınca şimdi asitini boşalttık. Asitini yenileyeceğiz. 28 bome lubco asitli koyacağız. Önce içini bir çalkalıyoruz suyla. Gözenekler temizlensin diye. Ondan sonra asitimizi dolduracağız. Hatları iyice temizliyoruz arkadaşlar. Şu anda gözeneklerine lubco asitli suyu dolduruyoruz 28 bome. Birazdan şarja bağlayacağız akümüzü. Şu anda akümüzü şarja bağladık. Şu anda 12.6. 14'lere çıkınca forklifte takacağız. Marşa basacağız hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, şu anda şarjımız tamam. 14.8 seviyelerine geldi. Kaynamaya başladı zaten. Şimdi şarja marşa basacağız. Evet arkadaşlar, akümüzü yerine yerleştirdik. Şimdi marşa basacağız. Bakalım sonuç ne olacak. Gördüğünüz gibi akümüz yenilendi arkadaşlar. Herkese iyi günler.